LoL ve Valorant oynayarak geçirdiğin zamanı e-ticarete harcasaydın büyük ihtimalle milyoner olurdun. Ne diyebilirim artık bilmiyorum ya. Ya hayatta hepinizin çok boş vakti var. Yapabileceği çok fazla şey var gerçekten. Herkes kendine yalan söylüyor ama. Yani hayatta kısabileceğin, çalışabileceğin ve para kazanabileceğin çok vaktin zamanın var. Yalan söyleme ya da spor yapabileceğin. Şişman olduğumda mesela ben de kendime yalan söylüyordum. Çok işim var, çok çalışıyorum, spor yapamıyorum. Yalan ama koyayım. Lan bir saat erken kalk, spor yap, iş çalış ya. Valorant oynamaya, LoL oynamaya, oyuna vaktin var, TikTok Reels'i izlemeye vaktin var, işe vaktin yok ya. Sinirleniyorum artık yani, sinirlerim tepeme geliyor. Burada kendime de bak bir öz eleştiri yapıyorum. Yani bir konuda bir şey başarmak istiyorsanız herkes bir vakit yaratabilir kardeşim ya. Bir ay dişini sıkarsın, iki ay dişini sıkarsın. Biraz sonuç almaya başladıkça zaten keyfin yerine gelir ya. O işi yapmaya devam edersin. Hiç vakit ayıramıyorum demek günlük bir saat bile herhangi bir yapacağın işle alakalı dünyanın en büyük yalanı, dünyanın en büyük boşuna sıkıyorsun kendine. Bir şey yapmak istiyorsan biraz üzerine düşmen, biraz vakit ayırman gerekiyor. Hele bu e-ticaret ve dropshipping gibi bir işse ve yeni başlıyorsan mümkün olduğu kadar vakit ayırman lazım. Boş vaktini bir şeyler yaparak değerlendir. Boş boş reels izleme, oyun oynama.